Ticaret Bakanlığı'ndan haksız kazanç sağlayanlara 51,9 milyon TL ceza. Ticaret Bakanlığı'nın bünyesinde bulunan Reklam Kurulu, vatandaşları mağdur edici ticari fiiller, yanıltıcı reklamlar ve haksız rekabete sebebiyet veren uygulamaları incelemeye aldı. Yurt genelinde fahiş fiyat artışına geçit verilmiyor. Denetimleri sıkı tutan Ticaret Bakanlığı, vatandaşları zor duruma sokarak fahiş fiyat talep eden firmalara para cezası uyguluyor. Öte yandan haksız kazanç sağlayan satıcının önüne geçmek amacıyla denetimler sıklaştırılıyor. Bu kapsamda Reklam Kurulu tarafından tüketici davranışlarını manipüle eden karanlık ticaret tasarımları incelemeye alındı. 51,9 milyon TL idari ceza. Reklam Kurulu'nun 8 Ağustos'ta gerçekleşen toplantısında görüşen 139 dosyanın 117'si mevzuata aykırı bulundu. Söz konusu reklam ve ticari uygulamalar hakkında durdurma cezası ile birlikte 8 milyon 51 bin 345 TL idari para cezası ve 2 dosya için de ayrıca erişim engeli tedbiri uygulanmasına karar verildi. Böylece Reklam Kurulu tarafından yılın ilk 8 ayında kurul gündemine alınan toplam 1392 dosya hakkında görüş ve değerlendirmede bulunularak aldatıcı reklam veya haksız ticari uygulama olduğu için tespit edilen 1226 dosya hakkında durdurma cezasının yanı sıra toplam 51 milyon 909 bin 874 TL idari para cezası ve 36 dosya içinde ayrıca erişimin engellenmesine karar verildi. 117 dosya mevzuata aykırı. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şöyle. Ticaret Bakanlığı bünyesinde bulunan Reklam Kurulu'nun 336 sayılı toplantısı 8 Ağustos 2023 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Toplantının içeriğinde vatandaşlarımızı mağdur edici ticari fiiller, yanıltıcı reklamlar ve haksız rekabete sebebiyet veren uygulamalar incelenmiştir. Reklam Kurulu'nun Ağustos toplantısında görüşülen 139 dosyadan 117'si mevzuata aykırı bulunmuş olup, söz konusu reklam ve ticari uygulamalar hakkında durdurma cezası ile birlikte 8 milyon 51 bin 345 TL idari para cezası ve 2 adet dosya içinde ayrıca erişim engeli tedbiri uygulanmasına karar verilmiştir.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.